Beşinci sınıf doğal sayılarda çözümleme konusu. Yazılılarda en çok hatanın geldiği konulardan biri. Okunuşu verilmiş kırk sekiz milyon. Bakın bölüklerin adını çiziyorum ki daha kolay olsun diye kırk sekizi yazdım. beş yüz yetmiş beş bin. beş yüz yetmiş beşi buraya yazdım. Binler. on sekiz. Sayımızın kendisini yazalım. kırk sekiz milyon beş yüz yetmiş beş bin on sekizi sıfır on sekiz olarak yazıyorum. Çünkü bölüklerde en küçük bölükte üç tane sayı bulunmak zorunda. Şimdi bunu çözümlememizi istemiş bizden. Başlayalım. Önce diyorum ki sekizden başlıyorum. Birler basamağında olduğu için sekiz çarpı bir artı bire geldim. bir onlar basamağında bir çarpı on artı sıfırı yazmasak da olur. Basamak ve sayı değeri sıfırdır zaten. beşteyim. beş binler basamağında olduğu için beş çarpı bin artı yedi on binlerde olduğu için yedi çarpı on bin artı beşe geldim. beş yüz binler basamağında olduğu için yüz binle çarpacağım. Artı sekiz milyonlar basamağında olduğu için bir milyonla çarpacağım. Artı dört on milyonlar basamağında olduğu için on milyonla çarpıyorum. Veya şu şekilde de yazabilirsiniz. dörtten başlıyorum. Basamak değeri kırk milyon. Artı sekizinki sekiz milyon. Artı buradaki beşteyiz. beşinki beş yüz bin. Artı yedideyiz. yedininki yetmiş bin. Artı beşinki beş bin. Artı sıfırı yazmayalım yine birdeyiz. birin on, sekizin sekizdir. İki türlü çözümleme yazabilirsiniz. Aynı sonuca gider. Çözümlenmiş hali verilen doğal sayıları bulun demiş. Bakın kaç en büyük çözümlemeye bakıyorum. yedi yüz milyon. O zaman yüz milyonlar basamağında yedi. Bakın seksen milyon, on milyonlar basamağına yazdım. Sonra dokuz yüz, şurası kaç yaptı? dokuz yüz seksen beş yaptı mı? İsterseniz bunları alt alta da toplayabiliriz. Milyonlar bölüğüne yazdım. Binler bölüğünden hiç bahsetmemiş. Birler bölüğümde dokuz yüz seksen beş yaptı. Birler basamağında sayım yok. Onlar basamağında bir. Yüzler, yüzler basamağında yok. sıfır yazdım. Binler basamağında yok. On binler basamağında yok. Yüz binler basamağında yedi yüz bin demiş. Yani yediyi yazdım. Milyonlar basamağına altı milyon demiş. Yazdım.
elli milyon. Yani burada on milyonlar basamağına yazdık. Sayımız ne? elli altı milyon yedi yüz bin on. Tekrar bakıyorum. üç, altı, yedi, sekiz. Şöyle sekiz, dokuz basamaklı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç, altı, yedi, sekiz tane sıfırı geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. beşi buraya yazdım. üç, beş taneye geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya altı yazdım. bir, iki, üç taneye geçtim. bir, iki, üç, altıyı buraya yazdım. Geri kalanları sıfırla tamamladım. Bu da farklı bir yoldur. beş yüz milyon altı yüz altı bin sayısı. En büyük sayıma bakıyorum, basamak değeri bu. üç, altı, yedi, sekiz basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya üçü yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş taneye geçtim. beşi buraya yazdım. bir, iki, üç, dört taneye geçtim. bir, iki, üç, dört taneye geçtim. sekizi buraya yazdım. Geri kalanları sıfırla doldurdum. Sayımız otuz milyon beş yüz seksen bin yaptı. Farklı yöntemlerle çözümlemeyi gösterdim. altı milyonluk. O zaman diyorum ki milyonlar bölüğünden bahs-, basamağından bahsetmiş o. Bu binler bölüğüm olsun. Bu birler bölümü olsun. altı milyonluk, dört on milyonluk, on milyonlar burada. beş tane yüzlük, sekiz tane birlik. Bunları yerleştirdim. Geriye kalanları sıfırla doldurdum. altı milyon kırk bin beş yüz sekiz. on milyon. on milyonlar basamağına kadar çizgilerimi yerleştireyim. İşim kolay olsun. Şimdi yazıyorum. sekiz tane on milyonluk. on milyonlar basamağına sekiz. beş tane binlik. Binler basamağına beş. altı tane onluk. Onlar basamağına altı. yedi tane birlik. Geri kalan boşluklarımı sıfırla tamamladım. seksen milyon beş bin altmış yedi sayısı. Bir yüz milyonluk. yüz milyonlar basamağı olacak şekilde en büyük bunu yazdım. Bir yüz milyonluk. Bir yazdım yüz milyonlara. Bir yüz binlik. Yüz binler basamağına bir yazdım. Birler basamağına bir yazdım. Geri kalanları sıfırlarla tamamladım. Sayımızı okuyalım. yüz milyon yüz bin bir. Devam ediyoruz.
En büyük sayı basamak değeri olan bu. üç, altı, yedi, sekiz basamak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yazıyoruz. En büyük basamağa dört gelecek. bir, iki. bir, iki atladım. beşi buraya yazdım. bir atladım. altıyı buraya yazdım. Geri kalan boşlukları ne yaptım? Sıfırlarla tamamladım. kırk milyon beş yüz altmış sayımız.